Bir saman sarısı bir duman karası anladım ama zor oldu anlaması. Artık eski hayatıma dönüşüm yok. Ben deniz olsam da sen Ankara'sın. Ulan Vesver!
Lan biz! Aa! Kaç yıl oldu patron bir Drinko'yu çekmeyeli? 4 yıl 3 ay.
O kadar heyecanlıyım ki şu an. Ve şu an öyle bir şey yapacağım ki gerçekten bu benim içimi titretiyor. Bak şimdi. Yanımda eski Late Night Show sahibi 33'lük ablam Ali Biçim ve ben eski çocuk yıldız Mesut Can Tomay.
Ne güzel bir açılıştı be.
Woo! Sen gerçekten o kadar bu adam oldun ki, hatta biz o adam olalı o kadar oldu ki.
Tamam.
O adam olalı o kadar oldu ki.
Hemen hemen anlat. Hemen anlat. Kaç ay geçti aradan? O adam olduk muyuz soralı. Tam bir sene olacak neredeyse. O adam olduk mün.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? O adam olalı bir 2,5-3 ay olmuş olabilir. Ne diyorsunuz?
Oldu, bayağı oldu.
Peki iştirakçılarımıza soralım mı? Değerli tamaşatçılar, siz de kendi görüşünüz neyse bizimle yorumlardan paylaşmayı unutmayın lütfen. Sizin değerli fikirleriniz bizim için çok önemli.
Çok enteresan. Sana dedim ya masa başı içerikleri çekerken bir heyecan silsilesi var diye. Yine neyini kontrol ediyorsun? Zaten bildiğin çivili bir tahta.
Reis şimdi çivili bir tahta demekle kalma. Bu benim için kutsal. İkincisi, neyini kontrol ediyorsun başkan?
Lan millet bunun üzerine yatıyor lan.
Bu çiviler bir kere paslanmış. Sen bu tahtayı bile dert sahibi etmişsin amına koyayım.
Aa, çivilerin paslanması.
Ne?
Ha, gerilim değil mi? Anthony Hopkins oynuyor anasını satayım.
Martıların efendisi. Ha, Mehmet Günsür hamsi yiyor çiğ hem de.
Peki asıl magazinimize gelmeden evvel bence...
Eskiyi yad etmişken benim eskilerden tortusu kalan bir isim daha yad edesim geldi.
Ya kim? Hayır kim? Bir isim verme yine.
Kaza geliyorum desin artık.
Bir dakika. Anladım. Direkt anladım. Bir dakika dur ben de vereyim.
Ha!
Hız kesmeden sevgili Drinko, 4 yıl 3 ay aradan sonra oynadığımız Drinko ile ilgili Flash TV'den veya Show TV'den sekip bizim kanala gelen bütün seyircilerimiz için Drinko'yu yad etmek için güzel bir Keto TV ver ki ben bu anasını sattığım oyununu unuttum çünkü başımıza ne gelecek bir öğrenelim.
Hazır mıyız? Ertan? Taşaklar. K, To, H, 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 H. Bugün sizlerle beraber objektifin karşısında iki adam Drinko tahtasının önünde. Bu tahtanın önünde kimi cezalar çekmeye, ona biat etmeye geldik. İyi ola, kazansın. Hey, hey.
Bugünkü en absürt cezayı kendi gözlerinden görmeye çalışsam bir önceki Drinko'lara nazaran bugünkü ceza oranları
Hayır hayır, hiç.
Onları aklından çıkart abi. %70 daha fazla.
ciddi misin?
Ve bu sefer çekeceksiniz de.
Pekala.
Ne zaman çekmiyorduk ki bir kere? Yani bu arada biz bunu çok büyük bir keyifle izlemeniz umuduyla tekrardan toprak altından sistemimizi çıkarıp bu videoyu çekiyoruz.
Evet doğru söylüyor.
Umarım izlersiniz. Bu aralar neler izliyorsunuz bilmiyorum.
Ertan doğru.
Belki de Sihirli Annem'in tekrarları var. Onu izliyorsunuzdur. Benim babamın da en nefret ettiği dizi Sihirli Annem'dir mesela başkan.
Tomay Baba niye sihirli annemden nefret ediyor?
Neden biliyor musunuz? Çünkü evin babası köpeğe dönüştürüldü diye. Ekran başına geçip şöyle yapardı. Hala hala güne bak. Evin babasını it etmişler.
Bak ben bile babamın küfrünü bile yuttum, görüyor musun?
Yani ama mesela Sihirli Annem eğer Kanal D ekranlarında değil de Netflix'te yayınlansaydı bu kadar eleştirebilir miydi babam? Belki de babacığın vardır Allah'ın bir bildiği derdi.
Evde hep gülen biri.
Sihirli Annem'in müziği ise bende yok.
Sanki bizden biri.
Taş kağıt makas.
Aa, bak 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 bak.
Tabii ya, ucuz.
Bak işte Soner'den Sihirli Annem, Acemi Cadı, Emret Komutanım. Aa, Maymun Charlie kokusu geldi bir de. Wow!
Soner, böyle hemen hatırladığın bir jingle var mı eski dizilerden? Aman sakın gibi bir şey.
Yok abi, sadece Emre Komutanım.
Ruhuna sağlık, ruhsarcığım ölmemiş. El alem utansın, o beni terk etmemiş.
Başka?
Gel şöyle otur ruhsar yanı yanı başıma.
Ya kime selam çekiyorsun? Kime kime? Allah seni kahretsin ya.
He, o komediye kadar girdin mi lan?
Taş kağıt makas.
Evet.
Ertan bir şey diyeceğim. Biz kaç yıl daha taş kağıt makas yapmaya meraken soruyorum.
Yıl daha YouTube videosu çekmeye devam edeceksin sorusunun karşılığıyla aynı olabilir yanıtı mesela.
Asla alakası yok. Ama şimdi mesela ufaktan minik bir oyunla başlayacağız ki sırayı. Yazı tura para yok ki para.
Ah siktir. Aha.
Para 20 liraya olur mu?
Bende de hep kağıt var ya, atsan bilmiyorum. 200 atalım, Cahit Arf tarafı kazansın.
Bora Bey bozuk para var mı?
Abi sen orada birinin bozuk para istemesini mi bekliyordun? Yanlış anlama.
Yani. <laughs> Yazı mı tura mı?
Ha, hani. Evet. Consequences.
Yazı mı tura mı?
Tura.
Tura.
Tura. Yanımda.
Hayır tura değil bu, yazı değil mi bu? Patron Atatürk geldi.
Atatürk Tura.
1 lira 1 liradır. Bu kim abi ya? Bu kim? Mbappe mi? Kim bu?
Diyor bir dakika, hadi onu geçtim. Bak şimdi dinle bak bak.
Çiçek taksi. Soner kimdi bu?
Yok abi bende ya.
Bu benim değil mi?
Rebecca mıydı?
Reboko.
Tamam Ertan, bu o zaman bu videoluğuna sen Ali Kemal ol, tamam mı?
Rebecca.
Ben seni sürekli azarlayayım. Vay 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 vay.
Hadi bakayım. Özlenmiş be. Ulan Face. Yine orada değilim ki, buradayım anasını satayım. Buraya ok atar gibi gittim yine. At bakayım.
Ay sese bak sese. Şaka mı bu ya? Bir şey diyeceğim, bunu öyle çalışmayan tüplü televizyon gibi hareketler yapma ya. Her şeyin özüne ineceksin. Çıktığı deliğe bakacaksın.
Karşı tarafa 500 cep bank yap ya. Bak bu oyun böyle başlıyorsa bil ki yine hayatımın içine edilecek benim anasını satayım. Ben kazandım. Ben mi kazandım?
Evet abi, o sana atacak. Onun cezası ya.
Hemen çeksin cezasını. <laughs> Telefonumu alayım.
<laughs> Çocuklar gibi şen, görüyor musun?
Ha doğru.
Karın yağışını yine çocuklar neşeyle karşıladı.
500 cep bank.
Saat geçmiş.
Cep bankın olayı o.
Para gönderme. Alıcı cep no. Oğlum bir dur bak, buradaki her şeyi dur.
Sevval kim lan he? Sevval kim?
Alıcı cep no. Devam söyle.
Senin bir şey diyeceğim. Gerçekten beyninin bir yerden sonra eyvallah çekip uzadığına inanıyorum ben.
Niye oğlum niye?
Ağzını kapatıp rakamları sesli bağırmak.
Gel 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 gel. <laughs> Ben nelerle uğraşıyorum bir söylesene. Nelerle uğraşıyorum.
Abi bilmiyorum ki abi.
Sonra oyunlarda salak muamelesi yapıyorsun. Ben bugün nelerle uğraştım ha?
Abi ben bilmem abi.
Ha? Hadi artık.
Tutar 500. Bak.
Bu tayfa proje.
<laughs> Telefonunu göster.
<laughs>
Bildirimini göster insanlara.
Bakayım. Mesut Can Tomay Cep Bank para gönder ile size para gönderdi. İstediğiniz ATM'den 24 saatte girişi tuşlarla kartı çekebilirsiniz.
Seni en son ne zaman bu kadar mutlu gördüğümü hatırlamıyorum.
Hop.
Sakin ol.
O kağıdı aç.
Sakin ol.
Göreyim cezayı burada.
Sakin ol. Sakin ol. Ayakkabısız devam et.
Ya git ya.
Ayakkabısız <laughs> devam et.
Ya.
Ya siz bu adamı ne kadar mazlum bir herife çevirdiniz ya.
Çorabım yok, çorabım.
Gel buraya lan. Bir şey diyeceğim. Sen büyük ihtimal bugün fileli çorap giydin. Onun için bu kadar yaygara koparıyorsun.
Ya evet işte ya.
Göstermemek için.
File falan var ya. Tam da o saatlerim çünkü.
Le gelle. Hadi bakalım ayakkabısız. Bu adamın zaten hani bence buna ihtiyacı var.
Ama bir şey diyeceğim.
Seyirci seni böyle görmeyi seviyor. Sakil görmeyi seviyor.
Benim çorap takıntım var. Gerçekten her güne yeni bir çorap açarım. Kişiye özel çorap bana yaz. Bak şimdi çorabın temizliğini gör. Bakar mısın? Daha bugün giyildi.
Vay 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 vay.
Sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bir cuma namazından çıkıyorum.
Baksana Ali Biçim'in cenazesi varmış gibi gözükmüyor mu?
Sıra sende kardeşim, geç.
Çorapsız da devam etmeyecek mi?
Peki bir şey diyeceğim. Orada ayakkabısız devam et diyor. Terlik giyebilirim.
Hayır.
Ya yazılı bir şey yok ki Ertan ya.
Mesela orada şey de yazmıyor. Ali Biçim'in ayakkabılarını atma.
Oğlum yapma ya. Patron bunu hakikaten yapma ya. Yapma s**eceğim belanı, yapma ya. Bakar mısın güzelliğe nasıl durdu? Avva'nın erkek kataloğu gibi.
Bakayım.
Baksana.
Gerçekten Beykoz Kundura'da çalışılmış bir proje gibi.
Şaka gibi. Bu.
Boş boş. Aç bakayım. Aç kapıyı gardiyan.
Sıfır.
Kırbaç mı?
Kırbaç. Aa! Ver kırbaçı. Ver. Ver de biraz ceza görelim ya. Patron o 500 cep bankı geri alma şeyi yok değil mi? Bir şey diyeceğim. Ertan gidip çekmen lazım parayı çünkü bu herif iptal edebilir cep bankı. Ya götüne bir tane ya sırtına iki tane.
Nasıl arzu edersen öyle yapabilirsin.
Götüne bir tane.
Tamam.
Okey mi?
Okey abi.
Bakacağım lan. Tamam.
Abi hakkını ver ne ya?
Çok güzel. İnanılmaz kırbaçlık bir sahne.
Bir şey diyeceğim, ben böyle senin kölen gibi duruyorum ama hiç hoşuma gitmedi bu durum benim.
Yılların öcü. Peki istediğiniz gibi iyi bir ses.
Ama bak benim götüm ayaz yiyor. Gerçekten soğuk alacağım burada.
İstediğiniz gibi iyi bir ses ya da belki beklentinizin ötesinde bir ses duyurtursam size.
What the skinny bitches, what the skinny bitches.
500 TL cep
500 cep bank hadi.
Yani Mesut'u osurtursan 500 TL ödülüm var diyorsunuz.
<laughs> Evet evet, osurtmaya 2000 Bora Bey hadi ya.
<laughs> Ya yapma.
Sevgili arkadaşlar, bu bir drinko ve cezası var. Cezayı tabii ki dibine kadar çekeceğiz. Bakın ayaklarım donuyor şu an. Güzel. Güzel. Sesi ben de duydum. Niye yere attık ki bunu?
Sahip istersen ayağından Nutella yiyebilirim. Haberin olsun.
Patron öyle bir şey yaparsa
<laughs>
Yalnız ne bu be?
Çok kötü. Çok kötü. Bundan sonra götsüz yaşamaya devam edebilirim.
kırbaçlı falan bir şey yok değil mi?
<laughs> Bak Allah'ım.
Hayır, bu çünkü beni osurtur ha.
<laughs> Allah'ım.
Bir de ben tam osuracak yaştayım şu an.
Bezin var mı bugün?
Onu çek!
<laughs> Sakin ol.
<laughs> Onu çek, sıçarım ağzına.
Sakin ol.
Pas.
A'da.
Allah! Şansa bak. Çorapla da YouTube videosu çekilmiyormuş ki. Bu ne abi ya?
Götüm o kadar acıyor ki bak gerçekten o fantezi emekçilerine Allah yardım etsin. O kölelik yapmak zorunda kalan,
Salak. Yiyen mi emekçi, ben mi emekçi?
lateksle içli dışlı olmak zorunda kalan ayakçı abilerimiz adına bir kez daha çok üzüldüğümü belirtmek istiyorum.
Allah yardımcınız olsun ya. Çok zor bir şey.
Çok kötü abi, çok kötü. Önce bir yanma geliyor.
Yapıştır.
Soner sen ya enteresan bir yere doğru gidiyorsun ya.
Atsana oğlum ya. X. Oho.
Çok güzel, çok güzel. Çok çok ümitliyim bundan.
Değerli arkadaşlar, 25. Beyoğlu Noterliği huzurluğunda.
Ne? Bir sonraki tur cezayı karşı taraf çeker. <laughs>
Hayır beni dur, daha okumadım ki.
Evet gördüm lan buradan, ben akbabayım.
Hayır. Dedim ki sevgili arkadaşlar, Beyoğlu 25. Noterliği, sevgili arkadaşlar, Beyoğlu 25. Noteri huzurunda. Ne gülüyorsun oğlum ya? Noter diyorum gülüyor. Patron bu ama oyunun bug'ı bu. Yani pas gibi bir şey.
Abi gösterir misin bir cezayı?
Belki ucuz bir ceza çekeceğim.
Çok güzel.
Bilemeyiz ki.
Abi götüm hala acıyor ya. Ne yapıyorsun ki? <laughs> Aa.
Neden kiz?
Oraya düştü.
Bu. Çek bakayım. Ne? Ne? Ne?
Kedi maması ye.
Yapma, hayır. 500'ü iptal etsin.
Çok güzel ya.
500'ü iptal et, yemeyeyim.
Biz para biriktirmedik. Biz dost biriktirdik.
Patron çok zor ya. Çok zor. Ertan niye kusu kusa geliyor anasını satayım?
Sen benim kedimsin, tamam mı? Scottish Wolf senin cinsinde. Adın da Safinaz. Safi.
Patron bir son kullanma tarihine bakar mısın?
Yok abi.
Yok yok. Yaş mama gerçekten o kadar kötü kokuyor.
Vay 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 lemene ayemene.
Boho.
Gel buraya şimdi.
Neydi? Sığır etli mi Mesut?
Ben yerim. Ben yerim.
Bir dakika bakayım.
Ben yerim baba.
Üstünde Purina Felix Legentoneria yazıyor. Vitamin D, minerali bilenakati, fonte di asidi gresi omega 6.
Felix'in kedi maması öf. Öf.
Hadi bakalım şimdi. İnsaflıyım. Tam kaşığı doldurmadım bile ama hepsini yesin.
Patron bir şey diyeceğim.
Bunu benden alın.
Onu çeksene. O nasıl ses? Donald Duck'a geçti lan sesim. Soner hiç kedin oldu mu? Ya git buna ona ver bakayım o zaman.
Oldu abi.
Size bir şey söyleyeceğim. Kediler ne kadar mal ya. Bu yenir mi oğlum, siz eşek misiniz lan? Allah affetsin, yediğiniz şeye bak.
Para bir şey diyeceğim.
Su soda geldi abi.
Şunu al baba.
Sonrası için ama onu yedikten sonra.
Bir şey diyeceğim. İstiyorsan şöyle Churchill yapalım.
Hayır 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 bir dakika.
Semt işi.
Dur bir dakika ya.
Semt işi.
Ali abi hadi ye ya. Abi tükürmek yok, onu yemek zorundasın.
Şunu diyorum. Kedi maması, köpek maması aç kalındığı takdirde mesela atıyorum National Geographic kanalında bir belgeselde o an kedi maması buldun ve çekiyorsun. Ya yiyorsun yani. Olur mu?
Olur abi bu arada yenir o. Sığır etli zaten o.
Patron 500'ü iptal etsin.
Hayır ya.
Hoş geldiniz.
O zaman bir 500 daha ya.
Günay Bey de buradaymış, bir şampanya.
Bir 5.
Mama ku mama sa mama kusa mama ku mama sa mama kusa.
Oğlum onu içecektik ya.
Say what? Money.
Onu içecektik oğlum. Hey Allah'ım ya. Patron çok yağlı tarafından vermiş ya. O zaman bunu bir amaç uğruna yapmam lazım.
Aynen onu ye, sonra trafoya gir.
Hayır, bunu yiyeyim sonra trafo sana girsin. İçinde çarpıl anasını satayım.
Aa, pika pi.
Tüm sokak hayvanları adına gelsin bu.
Ne oldu? Emret komutanım hayranlarını nasıl güldürüyorum?
Ne oldu? Niye emdin mevzuyu?
Ne mevzusu?
Ha, niye ekart ettin mevzuyu?
Ya mevzular.
Ha, mevzula.
Asker baba bir şeyler söyle.
Ha, dur ne söyleyeyim sana, yiyeceksin silah şimdi.
<laughs> Ne? Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Yut, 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 yut. Adamın vücuduna girişi olan her şey bir anda ambargo oldu. Bak giriş çıkışlar kapandı Ali biçimin bedenine, görüyorsun değil mi?
Bir de sevgili arkadaşlar, ben bir haftadır bir şey yemediğim için midem boş.
<laughs> Ya yeter lan.
Bir haftadır kusamadım <laughs> gördüğünüz üzere. Hani adam aç mı geziyor diye sorduklarınızda. Belanı, hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi mal. Sen manyak mısın?
Ne oldu?
Bu arada kedi maması zekaya acayip iyi geliyormuş. Hatırlarsanız normalde bu herif dümencinin tekiydi ve ben o dümeni yemem.
Hadi lan. 7 kere 8.
92 yine salaz. <laughs>
<laughs>
Ey.
Allah Allah. Celle Celaluhu. Aç bakayım.
Abi delireceğim.
Ne?
Delireceğim. Sap.
Senin için
Geç lan geç geç. <laughs>
Ben bir iki bir şey duydum reis. Yol vermiş.
Aa. Ama belli değil miydi abla zaten ya?
Twitch'in adamı olmuş. Kapalı kapılar ardında Jeff Bezos'la gözlüklerinin camı buğulanana kadar ter atmış.
Şu.
Bu mu bu mu?
Açsana şunu. O ilk dokundun.
Right or left?
İlk.
Fly me to the moon. Let me see you stars.
Oğlum tüküreceğim şimdi kafana. Atsana şunu.
Özür dilerim.
Hayır o değil. O değil. Dur oğlum.
Bu mu bu mu?
Tablonun durduğu yer.
Tablo kim lan?
Pablo Picasso koyayım. Onun durduğu yer işte. Birinden parayla aldım o espriyi. Kusura bakma ya.
Sen ne utanmaz bir adamsın.
Ve 1000 lira falan o espri. Hadi aç şunu.
Sen böyle şakalar mı yapıyorsun?
Aç şunu.
Ağzına al. Limon ye. Yani böyle bunun altında umarım İbrahim Tatlıses'in kabak alerjisi gibi bir şey vardır da.
Limon limon yerim canım. Daha dün yedim.
Çünkü limon ye çok da yani.
Karabiber yoktu.
Ha, limon karabiber ye diyor küçük.
Ha, aynen küçük yazılmış.
Apostrofla yazılmış.
Aynen çünkü sözleşme anasını satayım küçük madde var. Patron bu yenir.
Tamamını bitireceksin.
Yapma patron.
Tamamını bitireceksin.
Çok ekşi ama ya. Sonra bir gelsene. Git git. Limon mu? Değil mi?
Portakal galiba abi. Ne bileyim, limondur herhalde.
Ay çok ekşi. Ay. Ya salak gitmiş orada cızbız yapıyor. Ulan YouTube videosu çekerken mangal yapılır mı? Mal!
Niye? Nargileciler bunu böyle çata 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 yapıyor ya. Onu dünyada bir tek nargileciler yapabiliyor galiba. Ha?
Ertan beni kekliyor olabilir misiniz?
Hassiktir bu şeymiş, papaya.
Hemen ağzını aç.
Sadi lan orada.
Bitti patron.
Hayır ya, düzgün ye şunu. Ey, tekilacılar da ondan 70 tane şat çıkarıyorlar. Allah'ın belası.
Oh limon şat. Bu arada arkadaşlar balık yedikten sonra mesela balık nedir? Levrek, lüfer, palamut, istavrit, iskolyoz gibi balıkları yedikten sonra belki bir yerdesinizdir, belki saçma bir yerdesiniz, belki de yatakta balık yiyorsunuzdur, bilemem ki.
Çinekop, tekir.
Hemen bir ıslak mendil manasında bir limon bulun ki yağlı ellerinize dökün, silin. Tuvalete gidip iğrenç bir sabunla elinizi yıkamak zorunda kalmazsınız diyerek
Sarhoş Ansiklopedisinden bugün de elveda demek durumundayız. Yarın şat nasıl atılır bölümüyle karşınızda olacağız.
sarhoşlar. Patron bende değil ki sıra. Hadi, hadi.
Bir şey diyeceğim. Hayır, artık abartmaya başladın.
Öldürürüm, hissediyorum. Hissediyorum.
Hayır, şu an senin sıran. Hadi lan.
Ben limon yediysem, dur. Ben limon yediysem.
Senin cezanı ben çekiyordum. Sen attın. Limonu ben yiyecektim. Sen yedin.
Patron, Mesut'ta, Mesut'ta.
Şimdi sen çıkacaksın.
Nasıl ya?
Manyak mısın lan sen de?
Hadi lan oradan. Atan şey yapıyor. Defol git. Şuraya bak.
Atan alır mı? Aylık mı oynuyoruz birader? Git.
Şuraya bak ya. Bayağı Avogadro falan hesapladım. Ne Avogadro?
Bilmiyorum abi.
Avogadro sayısı?
Avokado biliyorum abi ben.
Allah seni kahretsin.
Ne dedin sen? Avogadro bilmiyorum, avokado biliyorum mu dedin?
Hadi söyle lan avokado sayısını.
<laughs> Avokado sayısı mı?
Avokado sayısı ne ya?
Çekirdekli abi, ben çekirdekli sayıları bilmiyorum.
Oğlum hadi at şunu.
Ne de güzel süzülüyor.
Ertan bu.
Tabii tabii tabii.
30 saniye telefon kontrolünü.
Elektrik.
Alayım kullandığın cep telefonu cihazını. Ağzım yanıyor ya. Kedi maması limon. Bayağı iyiymiş ya. Göreyim telefonu.
Şimdi bir dakika, telefonumla önce ne yapacağını bana söylemen gerekiyor ki ben de sana emin bir şekilde telefonumu verebileyim.
Notta ne yazıyorsa onu yapacağım. 30 saniye telefon kontrolü. Telefonu kontrol edeceğim sadece. Başka bir şey yapmayacağım ki.
Abi benim fotoğrafımı Instagram'da profil fotoğrafı yapsana.
Arada istersen kendine 500 TL daha cep bank yap.
Limiti var, baş git o.
Hemen hemen 500 dönerim.
Tamam, tabii ki telefonun kilitsiz bir şekilde eline verilmesinden sonra girebiliyorsan istediğini yapabilirsin.
Hayır hayır, istemiyorum telefonu.
İstiyorsan TOKİ kredisine gir.
Telefonunu 30 saniye kontrol etmek istemiyorum. Sadece ve sadece gir o pamuk ellerinle. Yap cep bankını, cezadan kurtul. Belki iğrenç bir mesajını deşifre edeceğim.
Açıyorum.
Bak 500'ü ver kurtul. Girme.
Alsana 500 500 at işte kendine 30 saniye içinde.
Patron şifre mifre vesaire.
30 saniyen başladı.
Ah bak ne kadar ahlaklı bir adamım, görüyor musun?
Bu ne bu?
<laughs>
Şerefsiz köpek! Bu ne bu?
Bir şey diyeceğim. Şu an süren doldu.
Tamam ben alacağımı aldım ya.
Tamam bir dakika bir dakika bir dakika.
Müthiş bir kaydetmiş Instagram'a.
Al şunu, al şunu. Al şunu, adam bağırttırma ya. Şimdi size bir şey göstereceğim Osman Bey. Siz ki Trakya'nın bağrından kopup geldiniz. Sana bir tane şimdi fotoğraf göstereceğim.
Evet.
Fotoğraftaki kadın bak eğer çıldırmaya değmiyorsa takip etme. Fotoğrafını kaydetme ama değilse hakkını ver.
Niye kaydettin onu?
Gösteriyorum, hazır mısınız? Bakın yer küre üzerinde nadir görebileceğiniz lerden bir tanesi desem yeridir.
Kesinlikle öyle.
Şöyle bir şey.
Bir şey diyeceğim. Nasıl?
Şu anda ben tam nadir görebileceğiniz diye haykırırken komşumuz camdan şöyle bir baktı.
Aynen.
Ya göt ilgisini çekti ya da müstehcenlik sevmiyor.
Ama şey yani o bir ilgidir yani, bir alakadır.
Bilmiyorum, bakalım. Bilmiyorum. Kadın sansürlemeden atabiliyorsa bizim de sansürlememize gerek yok demek ki. Buraya düştüz. Bir sonraki tur rakibinin cezasını çek. Yandan ke, ma ge k o k o u şu k g ma g k o.
Hayır ya bir tur. Allah'ım delireceğim ya. Delireceğim ya.
Çok güzel.
Nasıl böyle bir şey oldu ya?
Hanım hanım bunlar benim yavrularım. Bebecikler de ye.
Bu Allah, hadi bir pas. Hadi bir pas.
Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Patron hey. Çok tatlı.
Bu.
Tamam.
Tuzlu baklava ye. O yiyecek.
Cezasını sen çekeceksin, sen ye.
Bir dakika şimdi geliyorum, dur.
Abi delireceğim ya.
Geliyorum.
Delireceğim ama olmuyor ki ya.
Gaziantep'in baklavasını alacaksın, ters çevireceksin, yiyeceksin. Ama bunu tuzla bir kalibrasyon haline sokmaya gerek var mı?
Bugün çok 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 saçma şeyler yedik ya. Yapma ya.
Her niye böyle şeyler yapıyoruz ki?
Patron bir tane yiyeyim. Bir tane kolesterol, şeker bir sürü şey var. Yapma yapma, çok fazla çok fazla. Çok fazla. Çok kör edersin lan, manyak mısın?
Köpek misin sen? Ha? Sen French Bulldog musun?
Sadece köpekler... Bu ne lan?
Dur lan. İki tane yiyecek değil mi?
Bir. Pis ellerini sürme abi.
Ha. Tamam.
Kıçını mıçını elliyor bu çocuk ya.
Abi saçma mı bizim hakikaten testanemiz abi elimizi falan hep yıkıyoruz ha.
Ha, baş üstüne dayı.
Baş göz daha iyi. Şu senin, o benim.
Patron çok fazla tuz döktü ya.
Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin. Haş diye bir ses geldi bak.
Oo. Bu ne abi?
Yine yükseliyor tansiyon ve ben hissediyorum yanında şampiyon gibi.
Gibi. Ne o?
Sahibine gel güzelim.
Bu muzu.
Gel göstereyim.
Sevgili arkadaşlar, az önce yaşadığımız olayda limonu nasıl kullanacağımızı anlattık. Bakın.
Biraz elime döker misin? Şerbet oldu elim reis.
Aa, çok fazla tuzlu patron ya. Yapma ya. Boşa gidiyor ha, kısayım.
Bak bunun kalını da saça.
Abi çok tuzlu.
Bir de çok, benimki de çok tatlı. Of.
Of, delireceğim ya.
Tansiyonun mu var abi senin?
Yo.
Mal mısın abi sen?
Pas, pas. Budur işte be. Budur işte be. Abi böyle bir Özel ne? Özel? Bakayım.
Özel mülke girilmez.
Ver şunu, ver ver ver. Özel karışım iç. Hadi bakayım şimdi gel bakalım. Bu özel karışım daha evvel ben içmiştim.
Got it. Here it is. The corner, Luka goes in. How did he do it? How did he do it? That is Luka Magic.
Çekemedin değil mi? Puh, Allah belanı. Peçeteyi oraya soktum, çekemedi ya. Gel ablacığım otur.
Bu ama içilecek bir şey değil. Bunu kaşıkla yemem lazım.
İçilip içilmeyeceğini istersen sadece ben bakayım. Çünkü bu yarışma boyunca kedi mamasından tut, zifte kadar her şeyi yedim. Öyle değil mi Osman? Şimdi bunun içinde ne var Ertem? Bir sesle anlatırsan ben de ona göre bir yavaş yavaş değirmenin suyunu karıştırayım.
Abi 15'e yakın malzeme var da.
Müthiş. Bir tanesini sayar mısın?
Domates salçası.
Neler diyorsun ya? Domates.
Domates salçası. Birazcık baklava. Dünden kalma patates vardı abla.
Hafif bir göt nemi. Böyle arada şey yaparsın ya, bakarsın.
<laughs> Aha!
Tam silebilmiş miyim falan.
Aa, tansiyonum düştü. Yemin ederim elim ayağım çekildi. Göt mi ne demek ya?
Arkadaşlar bunun içinde domates, baklavan, mayonez.
Birazcık mayonez var.
Tamamdır, zaten karışım yeteri kadar mide bulandırıyor. Öyle değil mi Osman? Sevgili abla, yıllar içinde neler öğrendiysem her şeyi şimdi sana uygulamaya başlıyorum. Biliyorum ki Drinko'nun bu cezasını sen çekmek istemiyordun. Pas aldı, götün kalktı. Karşı tarafa ceza çektir çıktı, götün kalktı. Ama şimdi tüm takipçilerimizin adına bu karışımı...
Yeter ya, yeter ya.
Ne oldu? Çünkü sana bütün iğrenç cezaların vibe'ını vermeye çalışıyorum.
Sus
İçemezsin ki, elimden öyle aldıysan içeceksin abi. Patron ne kadar içecek? Tamamını. Ben her şeyi tamamını yedim.
Tamamını mı? Sen bugüne kadar hiçbir şeyin tamamını tüketmedin.
Her şeyin. Ben sana hayatın tamamını yedim mesela, yeter mi?
Ne biberin, ne içeceğin. Sen benim tanıdığım adam değilsin.
Çeksene, adam sinematik bir şey var orada. Allah'ım kağıtlar uçuşuyor, çekemiyor herif ya. Soner gerçekten ciddi mi yapıyorsun ya? İç şunu. An kim? Kedi maması da mı vardı?
Alamayın bak.
Sen kedi mamasını Mesut'unkine mi koydun?
Üzüldün mü a**ayım? Ne yaygara koparıyorsun?
Niye buna bir şey olmuyor?
Abicim bak lan buraya. Aa, ne oldu amına?
Bu cezayı çektin ama bence patron bir final cezası olmalı.
Taş, kağıt, makas, kaybeden 500 cep bank.
Baba ne 500'ü ya?
Taş kağıt makas, kaybeden çıplak göte kırbaç.
Okey.
Hadi gel. Tek 3. Onu söyleyeyim.
3.
Tamam.
3.
Köprüde bir arkadaşım var, teyit edeceğim.
3.
2 1.
Bak.
Erken bak, puşluk yapma. Teşekkür ederim.
Yapmıyorum patron.
Teşekkür ederim Adalet.
Ben mi hile yapacağım? Ben ona inanmıyorum, göreceğim.
O ne diyor onun konsept? Onu... Allah'ım bu ne ya? Taş, kağıt, makas.
Nereden bileyim ona döndürmediğini?
Çok iyi. Allah'ım teşekkür ederim.
Hadi hadi hadi.
Tek dedik ya. Tek dedik.
3 3 3 3.
Lan kim best of 3 dedi bundan yarım saat öncesine kadar.
3 3. Tekte mi 3'te mi diye sordun ya.
Tek dedim. Gel buraya. Ali patron yapma.
3 dedik oğlum, 3 dedik.
Tek duydu adam merci ya.
Patron 3 3 dedik ya.
Evet öyle, ben tek kabul etmiştim.
Hayır oğlum 3. Ya abi hiç yapma ablacım.
Abi benim hakkım yeniyor ama şu an.
Kurban olduğum güzeli.
Tamam.
Yok Taksim yok ha.
Tamam hadi. <laughs> Bak o kadar doğal tepki verecek, böyle yapacaktım bak.
Dur.
Kağıt yaptım.
Tamam bekle.
Hakkımla kazandım. Best of 3, ikisini ben kazandım.
Tamam dur.
Bitti demektir.
Devam, belki 2-1 yapacağım.
Best of 3. Oğlum her şeyime bir şey buluyorsunuz.
Oğlum.
Bursa işi çifte su sürülmüş emanetle götünüzü keserim her şimdi.
Ya gel burada kurtulalım a**ayım. Gel burada.
<laughs> Aç aç aç.
Ya hemen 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 hemen.
Soner gel şöyle, gel şöyle. Gel şöyle, gel şöyle. Dur. Sonsuzluk ve ötesi.
Senin. Kapat kamerayı s**erim lan hadi. Hadi. Senin ağzını sıçayım ben.
İşte bu işi bunun için ölene kadar yapmaya devam edeceğim. Ne yaparsam yapayım hayatımın bir köşesinde mutlaka olacak bu. Git şuna.
Şerefsiz ya, bırak ya. Şerefsiz bırak bırak kapat ya. Hayvan herif.
Ne oldu?
Ya ne oldu hadi ya.
Sen benim götümü kırbaçladığında ben tepki verdim mi?
Oğlum götüm ağrıyor. Patron götüm ağrıyor.
Sen benim götümü kırbaçladığında ben sana bir sevgili sıcaklığında yaklaştım ve hiç ağzımı açmadım.
Ya ben hissedememişim.
Ağzımı açmadım.
Geçeceksin baba.
Günlük rutinimizmiş gibi yaptım.
Oğlum götüm uyuştu şu an, defol git ya.
Açsana nasıl kızarmış.
Aç aç.
Patron yok yok hayır ya.
Aç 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 aç.
Hayır 500 lira 500 lira 500 lira.
Tamam, kabul kabul.